Saçmalama gülüm. Kanını almakla Selahattin Çakıler olunur mu? Kız onun genetik yapısı bile normal insandan farklıdır.
Ya anlamıyorsun Zerrin, tabana ışıklı ayakkabı aldım diyorum kendime. Olur olmaz yere hınkırıyorum, bir şeyler oluyor bana Zerrin.
Bünyamin, epi topu yarım litre kan. Hatta yarım litre de yoktur. Allah bilir içine su katmıştır o ahleksiz. Hih, sen dua et kan diye verdiği vişne suyu çıkmadı.
Damarlarımda böyle Selahattin'e ait al yuvarların hızla çoğalıp böyle diye gülerek benim kan hücrelerimi öldürdüğünü ve böyle vücudumu istila ettiğini hissediyorum.
Bünyamin, hepsi psikolojik. Böyle şey olmaz.
Detoks yapsam ha? Vücut Selahattin'in hücrelerini zehir olarak algılayıp atar mı ki acaba?
Aha, poğaça siparişleri geldi.
Ben de hiç bozuk yok ya. Sen versen benim canım. Çıkmıyor mu o alarm?
Hayır Bünyamin, üçüncü soruşun.
Takıntılıyım da ben biraz doktor bey.
Onu anladım.
Madem anladınız o zaman neden değiştirmiyorsunuz kanımı? Parasıyla değil mi kardeşim? Alalım normal insanlardan on kilo, yirmi kilo sıfır grubu kan. Bunu çıkarın, onu koyun.
E, arabaların yağı belli zamanlarda değişiyor ya, onun gibi diyor.
Bir sene detoks yapsam, ha? Hani sadece ıspanak suyu falan içiyorlar ya. Kan Selahattin hücrelerini böyle kendiliğinden toksin gibi atar mı ki?
Bünyamin Bey, bu sorun sadece psikolojik. Kanınızda hiçbir problem yok.
Sana öyle geliyor. Kanım fırsatçı, üçkağıtçı, maddiyatçı, köylü kurnazı, iğrenç bir kan. Kanım bıyıklı, göbekli ya. Ay çok huylanıyorum kendimden. Ya o alarm orada duruyor ya. E ben sizi oyuncu olarak biliyordum. Hatta bizim o...
Ha, hobi olarak her yol var. Sonuçta ikametgah bey oğlum. Ya benden nasıl bir hizmet bekleniyor anlamadım ya.
E, hacamatçıymışsınız.
Eyvallah. Arkadaşlar öyleler.
Ha, ben hacamat edilmek istiyorum.
İyi de hacamat konusunda motivasyonum ne olacak?
Anlamadım.
Yani ben seni hangi sebeple hacamat edeceğim ki?
Para vereceğim.
Bak, hanım da beni mahalleden bilir. Bu meslekte işin parasında değilim ben.
Daha gönül işi gibi bakıyor, sosyal adalet falan. E, Zor Bey, Bey şöyle bir insan. E, misal e, Robin Hood'un kız kardeşiyle karın deşenecek evlenmiş çocuğun kirvesi Tatar Ramazan gibi.
<clears throat> Yani bir adama hacamat edeceksem bir kabahati olmalı. Bir dolandırması, bir namusa dil uzatması, bir şeyi yani. Hacamat edilmeyi hak etmesi gerek.
Yani çoğu insan beni gıcık bulur ama.
O zayıf.
Zayıf. Falça da taşırım. Mesela alırım kulağına lan falan diye mesela sosyopat hallerim vardır.
Benim kulağıma da delikanlılık tarzında geldi yani.
Böyle hacamatçı da duymadım ya. Dostum sen sağlık sektöründe çalışıyorsun. Ben de hacamat istiyorum işte.
Sağlık sektörü.
Ha, hacamatçı işte. Kırık çıkıkçı gibi bir şey. Hasta adamı uygun yerinden keser, pis kanı acık akıtır, hasta adam iyi olur.
Hacamatçı değil mi kız?
Sizin hacamatçı ne ki?
<clears throat> Ya bıçak kesme olayı falan aynı da bizde adamın hasta olmasına gerek yok. Kesme olayı da yani daha bir gelişi güzel.
Ha. Ha. Zerrin. Kalk, kalk, kalk. Sağ ol abi, sağ ol. O zaman. Zerrin ne biçim çevrem var ya?
E, terapi hastam her türlü insan tanıyor.
Tanıdığın vampir var mı? Ha? Transilvanya'da şifa bulur muyum ki ben ya?
Kız, gel home ofisimde alem yapalım, stresini at. Transilvanya'da değil, Çukurcuma'da şifa bulacaksın. <laughs> Bünyamin, ne yaptın böyle?
Çok içti.
Vallahi mı diyorsun? Ben de sanıyorum dargın dargın hayatın anlamını düşünüyor. La bir yardım etsene.
Ona anca doktor yardım edecek. Alkol komasına beş var.
Ne?
Ya kan kimyamı değiştireceğim. Damarlarımda alkol dolaşsın istiyorum dedi. on beş yirmi tane tekile şat yaptı.
Bünyamin. Aramızda doktor var mı? Tıp dünyasını göreve çağırıyor. Bünyamin. Kimi bekliyoruz ya? Ölümü gör söyle.
Çare geliyor Zerrin.
Kız kontrol mı geliyor? Tekinsiz tekinsiz konuşma.
İstanbul'u teduk teduk ettim. Teduk teduk. Pet shoplarda iguana var, Galapagos kaplumbağası var, ornitorenk var, bu yoktu.
Bu ne ki?
Piyasada evcil karınca yiyen var ya. Kendi evindeki karıncaları yemiyor, yem olarak verileri eğitimli.
Hadi ya.
Bu üstadın hayvanı çok zor buldum ama buldum.
Bu ne ki kız?
Sülük.
Ay!
Van kedisi mi bekliyordun? İhtiyacım olan evcil hayvan bu işte. Selahattin'i emecek kurtulacağım. Sonrası sülüğün problemi artık. Reis kardeşim şu an tedarikli değilim ya. Parasını sonra şey etsem.
Beş kuruş almam, teklif bile etme sakın.
Sülük mü?
Ha, orama burama koyacağım emsin kanımı. Ay kıvıl kıvıl.
İğrenç değil mi?
Bir Selahattin'e benziyor sanki bunlar ya. Ay nasıl yapacağım?
Bünyamin, bak dün gece alkol komasına beş kala kurtuldun. Bugün de sülükten dost tutuyorsun kendine ya. Bilimsel bak, bu sadece bir takıntı.
Of.
Zaten dün gece o kadar alkol, mide yıkama falan Selahattin bünyeyi terk etmiştir değil mi?
Tabii ki bebeğim. Yarım küçüğü bitiremeyen adam gibi bir hali var onun. Bırak Allah aşkına boş geç.
Fakat nasıl kekledim enayiyi ha? Para yok falan ayağına. <laughs> Sülükler bedavaya geldi. Dünyada iki tip insan vardır Zerrin. Ezenler ve ezilenler. Ezilmeyeceksin. Ezeceksin. Nemeçek olmayacaksın bu hayatta. Ne baktın kız?
Hiç.
Versene oğlum paramı. Ver lan!
Bünyamin ölümü gör bırak ya. Gençler sakin olalım.
Gençler elleri görebileceğim yere koyun. Elleri göremiyorum. Nerede eller? Elleri göremiyorum.
Bünyamin ne yapıyorsun sen ya?
Ben şu an ne yaptığımın farkında değilim Zerrin. Ama şu an o yirmi lira bana senden daha değerli geliyor. Bak tinerci arkadaşım, şu saatten sonra benim kafa seninkinden daha gidik. Ver paramı.
Ya bir yürü git ya.
Ver lan paramı. Allah yarattı demem.
Ay Bünyamin! İşte bizim hacamat bu.
Aa! Selahattin kan vermesin. Ant veriyorum bak öleyim ama Selahattin kan vermesin.
Evet, yine diktik elini.
Elinize sağlık. E, bu sefer sağlam böyle nervürlü dikiş ataydınız.
Yine bayağı kan kaybı var. Kendisine söyledik, çok memnun oldu gerçi.
Şaşırmadım. Ee, akacak kan damarda durmaz ve her şeyde bir hayır vardır diyelim.
Yalnız yine bir ünite sıfır grubu kan versek iyi olur derim ben.
Ay sıfır grubu nereden bulacağız yine ya?
Tüh. Hayır benim kuysa ben veririm ama benim grubumda o grubu. Görüyor musun ya?
Doktor, donörü bulduk. Ee, beyni acık noksanlıdır ama kan kırmızı kızdır.
Oh. Oh. Ne oldu yine bana ya?
Bünyamin aklında olsun. Birinin elinde bıçak varsa bıçağın kesici tarafını tutmaya çalışma oldu.
Yok yok iyi oldu. Bir temizlendim sanki. Takmıştım çünkü kafaya Selahattin mi oluyorum diye.
Psikolojikti sadece. Neyse kanı akıttık, nazar çıktı bir nevi.
Zerrin, yine Selahattin kan vermedi değil mi bana?
Yok gülüm. Ama kim olduğunu söylemiyorum. Psikolojik etkilenme. Tutturursun yine benziyor benziyor. Çok değerli bir dostum verdi diyebilirim.
Oh iyi iyi çok şükür. Ay neler atlattık ya.
Ee ne yapıyorsun? Eğleniyor mu, oynuyor mu anam?
Ne eğlenmesi, ne oynaması ya? Çıkalım gidelim buradan. Benim de sinirlerim bozuldu. Senin yüzünden benim kafa da gidiyor. Yetti ha.
Allah'ıma kitabıma çok zoruma gitti şu an. Ben saygıda her zaman sıfır hatayla oynarım. Bana provoke yapma Zerrin.
Bünyamin bir sus.
Sus mu? Ezik miyim lan ben?
Eyvah.
Ezik miyim ben? Ezik gibi mi görünüyorum? Şurada acık kan kaybettim diye üzerime mi basıyorsun sen benim ya?
Bünyamin. Esas şu an var ya. Benim kanım çekiliyor biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk.